Evet, yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Esma-i Nebi denilen e, onun mübarek e, mücella isimlerinden Kafi ismi, e, ümmetinin her işleri için yeterli olan. Muktef ismi, bütün muradında Allah ile yetinen, yani her şeyde Allah'tan gelene yetinip kendisini Allah'tan başka bir şeyle kesinlikle e, mutmain kılmayan. Baliğ anlamı var. Allah'ı tanıma ve ona yakın olma hususunda hiçbir mahlukun ulaşamadığı en son noktaya ulaşan. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Mübelli ismi var. Allah'ın emirlerini eksiksiz bir şekilde ümmete ileten, ulaştıran. Şafi ismi var. Gönüllere şifa veren ki gerçekten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra onun e, hani zatı bir kenara, mübarek zatları, onun kullandığı herhangi bir eşya dahi ümmete şifa olmuş. Örneğin Hazreti Ayşe validemiz, Hazreti Esma'dan da naklediliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek hırkası annelerimiz arasında emanet olarak kalmış bir müddet. Hazreti Ayşe validemiz buyuruyor ki hastalar bizim evimize gelirdi. Biz o hırkayı bir suya batırırdık. O suyu çıkarıp o kullandığımız, yani hırkanın kendisine temas ettiği suyu o hastalara verirdik de onlar şifa bulurdu buyuruyor yani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek tenleri o hırkaya değdi diye yani. Böyle de bir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yönü var. Vasıl ismi var. Allah'ın kemaline ve cemaline ulaşan ki Miraç gecesi Allah'ın cemaline bizzat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ulaşmışlardır. Mevsul ismi var. Allah tarafından çok yüce makamlara ulaştırılmış. Sabık ismi var. Nuru ilk önce yaratılan. Buyuruluyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan naklen Allahü Teala'nın yarattığı ilk nur, yarattığı ilk şey benim nurumdur buyuruyor. Ki kainatın nuru da zaten onun nurundan neşet etmiştir. Bu yüzden sabık, ilk olan, ilk yaratılan anlamına geliyor. Saik ismi var Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Salih amelleri işleyen ve bu amellerle insanları e, Salih, salih amelleri işleyenleri o yapmış oldukları salihattan dolayı cennete götüren, cennete sevk eyleyen yani. Ki zaten şafi olması, şefaatçi olması da zaten bu açıdan işlenmişti. Hadi ismi var, insanları hidayete çağıran. Mühdi ismi var, bizzat hidayetin sebebi olması açısıyla. Mukaddem ismi var, nübüvvette ve risalette nuru ilk önce yaratılmış olan. Bu da aynı sabık gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Hazreti Adem'in daha çamuru kurumamıştı. Allahu Teala beni peygamber yapmıştı. Yani peygamberlikte de ilktir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Aziz ismi var, üstün ve şerefli olan. Fadıl ismi var, faziletin kaynağı. Mufaddal ismi var, Allahu Teala tarafından faziletli kılınmış anlamına geliyor. Fatih ismi var, her türlü hayrın açıcısı. Bununla birlikte Mekke-i Mükerreme'yi fethedici yani. Fatih olması hasebiyle. Hani biz nasıl bugün İstanbul'u fethetmesi hasebiyle Sultan Mehmet'e Fatih lakabını vermişiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Mekke-i Mükerreme'yi fethetmesi, aynı zamanda insanların kalplerini fethetmesi sebebiyle Fatih ismi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a verilmiştir. Miftah ismi var, anahtar anlamına geliyor. Yine her türlü müşkili açan, her türlü sıkıntıyı gideren anlamında. Miftahur Rahme ismi var, rahmet kapılarını açan. Miftahul Cenne ismi var, cennet kapılarını açan. Miftah am, e, alemul, alemul iman ismi var, İmanın alameti, sancağı olan. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Delilül Hayrat ismi var. Hayırlara yol gösteren, hayrın işareti olan ismi de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın isimlerindendir. Cenab-ı Hak tesirini halk eylesin. Bu güzel isimlerden bizleri birer birer ayrı ayrı müstefid eylesin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.